Selamun aleyküm hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün gül kurusu bir yazmaya güzel bir örnek uyguladım. Şimdi onu göstereceğim size. Daha sonra da yapılışını göstereceğim. Arkadaşlar örneğimiz bu. Çok hoş göründü. Çıtır çıtır birini beyaz yerde birini koy, açık yerde göstereyim koyu yerde göstereyim işte bu şekil bir örnek uyguladım güzel oldu şimdi onu yaparak size göstereceğim şimdi 3 tane yaprak yaptım arkadaşlar. Daha sonra 8 tane boş zürafa yapıyorum. Çok basit, yapımı zevkli. Renkli yazmalara da güzel oluyor. Düz yazmalara da güzel oluyor. Beğendim bu örneği ve uyguladım. 8. boş zürafayı yaptım. Şimdi yaprak yapımı göstereceğim. Bir tane boş zürafa gidiyorum ve geri geliyorum. İşte bu şekil. Kanalıma abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Ücretsizdir. Yorum yapabilirsiniz. Beğenebilirsiniz. Mutlu olurum. Bana destek verirseniz çok sevinirim. Şimdi bir tane atlayarak ikinci zürafaya bağlıyorum. İşte şu şekilde arkadaşlar. Bu şekil. Sonra bir tane daha ileri geçip geriye geliyorum. kirpiğin üzerine tekrar geri geldim ve aşağıya iniyorum tekrar yukarıdaki yere bağlıyorum bir tane atlayarak aşağıya bağlıyorum İşte şu şekilde arkadaşlar yapraklar bu şekilde devam ediyor üçüncüyü de yapınca çiçeğinin yapımını göstereceğim videonun fazla uzun olmasını istemediğim için birkaç tane yaprak, bir tane çiçek yaparak videoyu sonlandırmayı düşünüyorum. Bu işlem bu şekilde devam ediyor arkadaşlar üç yapraktan sonra şu 8 tane boş zürafa sonrasında yaprak aynen bu şekilde şimdi beyaz çiçeğini yapacağım beyaz çiçeği şurada ikinci çiçeği açık tonunda yaptım elimde daha güzel görünüyor ekranda tam güzel görünmüyor. Neyse işte. Şimdi dördüncü zürafadan ipimi bağlıyorum. Bir tane kirpik bırakıyorum oraya. Ve üzerine bağlıyorum. küçük bir kirpik işte şu şekil küçük bir kirpik oluşturdum İpini kesmem lazım tekrar aşağıya bağlıyorum aynı zürafanın içine bağlıyorum tekrar yukarı çiçeğimizin bir tarafını oluşturmaya başladım. Çok zevkli bir oya arkadaşlar. Yaptığınızda göreceksiniz zaten. Zor gibi görünüyor ama zor değil. Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar yukarı bağlıyorum. Bu işlem 5 tane küçük kirpik olana kadar devam ediyor arkadaşlar. Ve sonra diğer tarafından aynı işlemi yapmaya çalışacağım. İşte gördüğünüz gibi aslında kelebeğe benziyor ama üzerine çiçek yapıldığı için Farklı bir çiçek modeline benziyor. Evet, bir tarafı tamam. Şimdi aynı bu oluşumu yapabilmek için karşı tarafa geç, dönüyorum ve diğer zürafadan bağlıyorum. Aynı işlemi tekrar küçük bir kirpik bırakarak yapıyorum. İpi temizlemem lazım. Tekrar aynı yere aynı yere değil farklı yerlere batarak bağlıyorum arkadaşlar. İki farklı zürafanın üzerine yapıyorum bunu. Şimdi tekrar aşağı indim. Tekrar geri Evet sona doğru geliyorum. Bir tane daha yapınca sonlandıracağım. Aynı bu şekilde. Ve aşağıya bağlayıp bitiriyorum şimdi yüze çevireyim üzerinin çiçeğini yapabilmek için ip bağlayacağım işte çiçeksiz hali şu hali böyle Şimdi ikisini tutuyorum iplerin karşılıklı ve oraya bağlıyorum. Şimdi buraya 3 tane kirpik yapacağım. Çiçeğimizin doruk noktası olacak. Çok beğenildi arkadaşlar örnek. Ve çok da güzel oldu. Yazmaya yakıştığını söylediler. İnşallah öyledir. Sizlere güzel bir örnek sunabilmek beni de mutlu eder. Evet arkadaşlar, işte bu şekilde. Çok basit ve kolay. Şöyle göstereyim. İşte bu şekilde. Bir de tersten göstereyim şöyle arkadaşlar gayet hoş gayet güzel herkesin beğenebileceği bir örnek videomu seyrettiğiniz için teşekkür ederim sağlıcakla kalın hoşçakalın